Merhaba arkadaşlar. E, dün çok ciddi satışlar gelmiş borsamızda. E, ben takip edemedim açıkçası. E, yani daha doğrusu akşama kadar takip ettim ama son galiba son dakikalarda, son saatlerde bir sert satışlar olmuş. Tabii sabahtan biraz belli ediyordu. Kırmızı yanıyordu çünkü hani baskılanıyordu, fiyat belliydi. E, gitmeye çalışıyordu ama bir türlü gidemiyordu, baskı vardı. Nihayetinde ciddi bir engulfing mum ile arkadaşlar e, günü BIST otuz endeksi kapamış. Neden BIST otuza bakıyoruz? Çünkü arkadaşlar e, diğer dayanak varlıklarda olduğu gibi BIST otuzda e, ki hareketler çok önemli. Çünkü BIST otuza göre şekilleniyor borsa biliyorsunuz. Şimdi burada ciddi bir sıkıntı görüyorum diyebilirim. Kısa vade için. Bakın düzeltme gelecek dokuz bin seviyesine kadar ama burada on beş dakikalık grafikte bakarsak arkadaşlar şu anda iki yüz barlık hareketli ortalamaya oturmuş gibi görünüyor. Ama bu demek değildir ki trend buradan devam edebilir. Ha, bu şu anlamada gelmiyor. Trend dönüp aşağı yönlü gidebilir anlamına da gelmiyor. Ama dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Bakın ilk etapta ben bir tepki bekliyorum. Yani açık ve net konuşayım. Bir tepki bekliyorum. Bununla uğraşmayayım bir saniye. Arkadaşlar şuradaki destek noktasına kadar ben yani dokuz bin altı yüz yirmi bire kadar tepki bekliyorum. Evet, bu yükselişler gelir. Eğer şu zirveye test ederse bu sefer Libra paterni ortaya çıkacak. Bu da e, trend dönüş formasyonlarından biridir. Arkadaşlar trend negatife dönebilir. Şu anda e, iki yüz barlık hareketli ortalama evet tutuyor. Ama hareketler şu anda trend yapısını bozan tarzda hareketler, bozabilecek hareketler. Ee, biz bugüne kadar kazandırabilecek varantlar derken arkadaşlar hep e, yükseliş trendinde olduğumuzu, ondan dolayı alım düşündüğümüzü söyledik. E, verdiğimiz listeler evet pazartesiden beri kazandıranlar oldu, kaybettirenler de oldu. Ama bugünden sonra arkadaşlar bugün içindeki e, hareketler yön belirlemede çok daha önemli olacak. E, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.